Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım Müslümanlıkta yorulanıyordu, Müslümansız bırakma Allah'ım Bize güç ver Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım Kahraman bekleyen yıllarını Kahramansız bırakma Allah'ım Bilelim hasma karşı koymasını Bizi çansız bırakma Allah'ım Yarının yollarında Yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü Ya çobansız bırakma Allah'ım Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım